Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş ablanın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet, sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim ve danışanlarım, bugün yine sizler için, yine sizlere özel bir bakımla sizlerle birlikteyim. Evet, hepiniz gerçekten beni evlerinize konuk ettiğiniz için, beni izlediğiniz için hepinize öncelikle çok ama çok teşekkür etmek istiyorum. Sizler benim evime, ben de sizlerin olduğu yere hoş geldim, sefalar getirdim. Siz de bana hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, böyle güzel güzel başlangıç yapıyorum. Neden diye soracak olursanız, bugünkü açılımımızın konusu biraz böyle çok kafanıza takılan bir soru için olacak. O yüzden böyle baştan böyle güzel güzel enerjilerle başlamak istedim sizlerle. Evet arkadaşlar, bugünkü açılımımızın konusu neden beni aramıyor? Aramama sebebi. Bakın, ne zaman arayacak ya da adım atacak mı, gelecek mi gibi değil. Neden aramıyor? Neden? Neden? Sebep ne? Değil mi? Hani o çok merak ettiğiniz, o çok kafanızı kurcalayan, ısrarla o aklınızdaki kişiden haber bekliyorsunuz değil mi? Hadi bakalım bakalım. Bu sorunun cevabına benim özel melek kartlarımdan nasıl cevap gelecek? Yalnız deste seç yapacağım arkadaşlar. Yine deste seç istemeyen, genele açılım isteyen arkadaşlarım, ne olur bana gönül koymayın. Ben elimden geldiği kadar hem size hem de deste seç severlere hitap etmeye çalışıyorum. Nedense bugün zaten içimden de böyle yapmak geldi. Bu yüzden dolayı da affınıza sığınıyorum. Bütüne açılım isteyenler için. Öncelikle ne yapalım? Kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum. Aklınızda şu an iletişiminiz olmayan, haber alamadığınız her kim varsa ona bir niyet tutun bakalım. Kendinize bir niyet tutun. Her zaman dediğim gibi bütünün hayrına şifa olması niyetiyle kartlarımı sizlerin adına niyetliyorum ve kesiyorum. Bakalım bakalım sizler de o aklınızda haber alamadığınız, o merak ettiğiniz, neden aramıyor, neden diye düşündüğünüz kişi için şöyle bir kartlarıma odaklanın, rezone olun. Öncelikle ben daha önceden de söylemiştim. Bütünden rezone olmasını seviyorum. Yani deste seç de olsa önce bir bütüne odaklanmanız. Çünkü kartların içinden hangisini seçeceğim şu anda belli değil. Ve bu sefer seçerek yapacağım. Yani gene iki deste yapacağım. Ama kartları seçmeyi istiyorum. Yani öyle geldi içimden. Yani artık siz biliyorsunuz benim açılım tarzımı. O an benim enerjim ve benim hissiyatım sizinle o kadar güzel bütünleşiyor ki ve o an içimden ne yapmak geliyorsa onu yapıyorum.
Çok şükür bin şükür de cevaplarımızı da daha sağlıklı aldığımızı düşünüyorum. Çünkü enerjinin gücüne çok inanan bir insanım. Evet, şimdi sizler odaklandınız. Ben hemen ilk deste için kartlarımı seçmeye başlıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım bakalım, bütünün en yüksek hayrına şifa olması dileğiyle beni neden aramıyor sorusuna benim melek kartlarına bak nasıl geldi, görüyorsunuz değil mi? Beni diyor çek, çek, yani ben de alacağım tabii ki mecbur. Çünkü bu mesajdır arkadaşlar. Geliyorsa o kart, illaki o kartta bir mesaj vardır arkadaşlar. Bu yüzden de çekiyorum. Evet. Ne demiştik? Bütünün hayrına en yüksek şifa olması dileğiyle. Oo, bu çok fazla oldu. Onların hepsini çekemem. Evet. Neden beni aramıyorsun sorusuna cevap arayacağız arkadaşlar. Neden? Sebep ne? Niye? Seni tutan ne? Değil mi? O aklınızdaki kişiye soruyoruz bakalım. Derdi neymiş? Evet. Şöyle bir deste yaptık. Evet, bakalım. Şimdi diğer deste için seçmek istiyorum. Yine şöyle bir odaklanayım ben de sizlerle. Evet, hadi bakalım buradan başlayalım. Arkadaşlar, bütüne bir açılımdır. Kolektif bir açılımdır. Lütfen bunu unutmayın. Her zaman söylediğim gibi siz size ait olan kısmı alın ki özel ya da bireysel danışmanlık almak isterseniz benden 0544 405 57 90 WhatsApp hattımdan bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, Tarot'un alt tire kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı da takip ederseniz ve DM'den de yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Evet. Şunu da aldık mı tamamdır sanırım. Evet, yeterli. Şimdi bakalım. O sorduğunuz kişi, o aklınızdaki kişi, hep dediğim gibi arkadaşlar bakın niyet çok önemli. Şimdi şu birdi, şu iki. Evet. Şimdi biliyorsunuz ben deste seçlerde obje koymaya bayılıyorum. O yüzden dolayı da yine iki obje hazırladım sizler için. Şimdi bir tane böyle çok tatlış bir papatya objem var. Görüyorsunuz. Şöyle sonbahardayız ama ben böyle bir papatya, sonbahara girişteyiz artık ama ben papatya objesi seçmek istedim ve çok da tatlış böyle lila rengi bir kelebeğim var. Mor kelebek ya da mor kelebek diyelim. Evet, güzel bir mor kelebek. Aslında bunun menekşe olsun isterdim. Mor menekşe, ne bileyim papatya gibi. Bilmem, öyle söylemek geldi içimden. Evet. Arkadaşlar şimdi bu destelere Odaklanıyorsunuz, tekrar rezone oluyorsunuz. Hangisi içinizden geçiyorsa. Bir papatya destemiz var, bir de mor kelebek destemiz var. İkisinden hangisi size daha yakın geliyorsa, hangisini enerjisini güçlü hissediyorsanız ne yapıyorsunuz? Yine aklınızdaki kişiyi niyetliyorsunuz ve her zaman dediğim gibi bakın aklınızdaki kişi o olur mu, bu olur mu, şu olur mu diye bana sormayın. Herkes olur arkadaşlar. Arkadaşınız bile olur. Merak ettiğiniz bir arkadaşınız uzun süredir sizi aramıyordur. Ona niyetleyin. Yani illa bu partner olması gerekmiyor ki. İlla işte eşim, ex partnerim, efendim yasak ilişkim, platoniğim, şu bu değil. Yani oğlunuz olur, kızınız olur, yeğeniniz olur, kuzeniniz olur, halanız olur, teyzeniz olur, amcanız olur, artık her kimse. Yani arkadaşlar burada hep dediğim gibi niyetiniz önemli. Herhangi bir arkadaşınız da olur. Sizi neden aramadığını merak ettiğiniz her kim varsa ona niyetleyin. Bu kadar basit. Önemli olan niyetiniz, güzel enerjiniz. Hadi bakalım bakalım ne yapıyoruz? Hemen ilk destemle başlıyorum arkadaşlar. Papatya destemi seçen izleyenlerim, bakalım sizler için ne gibi mesajlar gelecekmiş? Neden aramıyorsun arkadaş? Bakayım senin derdin ne, zorun ne? Sen niye bu kadar meraklı? Bak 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 işte bu. Evet, sen niye bu kadar merakla bekletiyorsun derken yine yaptım yapacağımı, <laughs> yine yaptım yapacağım, yine en son söyleyeceğim, yine en başta söyleyeceğim. Ay dayanamıyorum, ne yapayım arkadaşlar bak. Şimdi ben bunu görüp nasıl söylemem, bak direkt haber kartı görüyor musunuz? Ve şurada daha çekmediğim kartlar var. Ve biz neyi soruyoruz? Neden aramıyorsun? Bak aramak istiyormuş demek ki şimdi. Ama biz ne dedik? Nedenlerini soruyoruz değil mi? Nedenleri soruyoruz. Şimdi arkadaşlar bir kere aranızdaki iletişimsizlik ya da aramadığı zaman dilimi ikili zaman. Geçtiğimiz 2 yıl içi, 2 ay içi, ikinci ay ya da ayın 2'si, 12'si, 22'si ya da ikili bir saat ya da ikili bir tarihten beri bir kere aranızda iletişim yok. Bu niyetlediğiniz kişiyle ve bu desteği seçenler. Bana direkt verilen ikili zaman dilimi içerisi. Bakın bunun zamanını siz biliyorsunuz ama içinde iki olan bir zaman ya da iki olan bir tarih arkadaşlar. Şimdi bu zaman diliminden beri İletişimsizliğiniz var. Bir kere sizi bu niyetlediğiniz kişi ne yaptım ben, hemen haber kartını gösterdim. Sizi aramak istiyor arkadaşlar. Ama ve lakin şu anda size karşı iki yüzlü davranıyor. Bakın, tamamen iki yüzlü davranıyor. Yani aramak istiyor ama aramıyor. Gelmek istiyor ama gelmiyor. İşte ya da belki sizi seviyor ama sevmiyor gibi davranıyor gibi gibi gibi. Yani siz gene hayatınıza ait olan kısmı burada alın. Şimdi şu anda bir kere gerçekten çevresinde özellikle bir kadına bir erkek faktörü görüyorum. Şimdi bu kadınla erkek faktörü orta yaşta iki kişi. Bu orta yaşlardaki iki kişiden kaynaklı gerçekten kötü durumda. Şu an tamamen yıldızını yükseltmek, şans, bolluk, bereket ve verim peşinde koştuğunu görüyorum. Sizden hariç tabii bu. Şu an aklında ve kalbinde hedefleri var. Bakın, hedefler özellikle kendisiyle bağlantılı. Yani şu an sizden tamamen bağımsız gösteriyor. Ha, sizi düşünüyor mu? Düşünüyor. Bak, düşünmüyor da diyemem. Ama ve lakin aramama sebeplerinden en önemlisi bir kere sizinle yaşadığı bir görüş ayrılığı da var. Hani bu sizle düştüğü bir inatlaşma da olabilir. İşte siz demişsiniz kidir işte arayıcı, ay bir konuşamadım. Siz demişsinizdir ki sen beni arayacaksın. Eninde sonunda sen beni arayacaksın diye. Belki bir inatlaşmaya girdiniz. O da sizinle inat ediyor, ben aramayacağım. Yani bu iş bir inatlaşmaya gitmiş aklınızdaki kişi tarafından. Yani şu an sizinle de zaten bir inatlaşma içinde. Bunu bir tarafa koyuyorum. Kendi iç dünyasında da kendi olaylarında da bak. Şimdi burada para da çıktı gördüğünüz gibi. Maddi endişeleri de var. Hem maddi hem manevi endişedir bu kartım zaten ama daha ziyade maddiyatla bağlantılıdır. Bu endişeler içerisinde olduğunu veriyor bana. Ayrıca sizin hani o inatla aramadığı, inat verdi çünkü burada bir kere kesin o inadı söyleyeyim. İnatla aramama sebeplerinden bir tanesi de şu anda gerçekten kendini hem yalnız hem mutsuz hem de verimsiz hissediyor. Sanki o niyetlediğiniz kişi tutunduğu bütün dallar kurumuş, neye eline atsa elinde kalmış, böyle gerçekten sıkıntılı. Ha bir de yol da verdi. Şu an sizden ya mesafe ve yol arası uzaklığı var ya da sizinle Dediğim gibi belki aynı şehirdedir de mesafe koymuştur araya. Çünkü aranızda bir de yol veriyor, mesafe veriyor. Şimdi bu yüzden dolayı da belki hani uzak şehirdedir, başka bir ne bileyim işte şarjı bitmiştir dermişim. <laughs> Tabii ki öyle bir şey yok da hani uzakta olduğu için belki de bir iletişim sıkıntısı da yaşıyor olabilir arkadaşlar. Yani o inatlaşma var, tamam, onları bir tarafa koydum ama bak böyle bir durum da söz konusu olabilir. Çünkü şimdi şu anda beni binlerce insan izliyor. Artık dediğim gibi siz size ait olan kısmı biliyorsunuz ne olduğunu. Ve zor durumda olduğu da verildi bak. Hani yoldan kaynaklı zor durumda. Hani belki deniz aşırı bir yerde, belki uzak, belki de denizin ortasında, belki de ne bileyim işte gökyüzünde, neyse. Ama uzakta yani bir yerde sonuçta. Bu yüzden de zor durumda kaldığını, belki size ulaşamadığını da burada söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi iyi de öldür, hakkını yeme diye bir laf vardır. Yani şimdi böyle bir durumda söz konusu olabilir. Ama ve lakin diğer taraftan da huzursuzluğu da veriyor arkadaşlar. Bakın en son konuşmanızda ya da en son iletişiminizde çok ciddi anlamda bir huzursuzluk yaşamışsınız aranızda. Gergin bir konuşma, stresli bir konuşma, dediğim gibi az önce inatlaşma, özellikle bir hedef doğrultusunda baskı yapma, böyle bir durum da geçmiş aranızda. Böyle bir konuşma ya da bir söylem. Bak bunların da inadını bindirmiş. Yani bu kişi bakın sizi aramak istiyor, istiyor, arayacak da zaten bak iletişiminiz olacak bir kere. Hani şu an aramama sebeplerini sayıyorum ama eni ama sonu, benim o çok meşhur bir lafımdır. Ama eni ama sonu bu kişi, bu desteği seçenler bir kere iletişiminiz olacak. Arama var arkadaşlar ama ve lakin dediğim gibi şu anda iş inada binmiş her iki taraf içinde. Belki siz de kendi içinizde inat ediyorsunuz. Karşı taraf da kendi içinde inat ediyor ve kötü durumda, o ayrı, onu bir tarafa koyduk. Bir de dediğimiz gibi gerçekten endişeleri var kendi içinde ve bir de sizinle anlaşmazlık yaşamaktan da korkuyor. Bir de sabırsız olmamanızı söylüyor burada kartlar. Yani o sabırsızlık karşı tarafta da var, bakın sizinle bağlantılı. Belki de bu yüzden kaynaklı da biraz böyle kendine hani naza da çekmiş diyebilirim burada karşınızdaki kişi. Ama inanın hedefinde, yani bu inatlaşma sona erdiği anda bir taraftan bir tarafın inadı kırılacak ama eni ama sonu muhtemelen de aklınızdaki kişi tarafından dayanamayacak olarak gösteriliyor. Çünkü sizin gerçekten bu iletişim kopukluğundan ya da bu aramamasından sizin üzüldüğünüzün de farkında, bir de bunu da biliyor yani, o kadar emin ki sizin üzüldüğünüzden, öyle böyle de değil yani.
Ama şu güzel kartı da göstereyim. Sürpriz mutluluklara hazırlıklı olun. Güzel, yani çok da kafanıza takmayın. Şu an aramama sebeplerinde az çok benim kartlarımdan gelen mesajlar böyle verdi. Ama hakikaten kötü ve zor durumda olduğu durumlar içerisinde de gösteriliyor bu kişi. Evet, geldik geldik mor kelebeğe. Evet, bakalım bakalım. Mor kelebeğimizi seçen izleyenlerim. Bakalım sizler için ne gibi mesajlar gelecek benim melek kartlarımdan. Evet. Bakalım beni aramama sebebi ne? Arkadaş, derdin ne? Sen neden aramıyorsun bakalım? Ay nasıl sıkıntı çıktı arkadaşlar. Of of of. Yani <clears throat> şimdi bu desteği seçen arkadaşlarım. Mahkeme mahkeme. Öncelikle aranızdaki iletişimsizlikten bahsedeyim. Altılı zaman. 6 yılın içinden beri, 5 yıl, 3, 4 yıl, 3 yıl, 2 yıl ya da 1 yıl. Efendim, ya da 6 ay içinden beri, ya da 6. ay, ya da altılı bir tarih ya da altılı bir zaman. Velhasılı kelam altılı bir zamandan beri sizi bu niyetlediğiniz kişi inatla aramıyor. Aramıyor arkadaşlar. Hala aklınızda ve kalbinizde bitiremediğiniz, umutla, ümitle de beklediğiniz bir bağ var arkadaşlar. Ve hırs yapmışsınız ama öyle böyle hırs değil. Şimdi sizin bir kere şöyle söyleyeyim, çok aklınızda ve kalbinizde bu bağ var. Umutla ve ümitle de bekliyorsunuz. Hatta bir mahkeme de var burada bak. Yani bu kadar mı olur arkadaşlar? 3 tane mahkeme kartım var şu koca destenin içinde. Üçü de mi aynı desteğe gelir arkadaşlar? Bakın, mahkeme kartım, mahkeme kartım ve mahkeme kartı. Yani olamaz böyle bir şey. Yani burada, ha şimdi bunları gösterdin abla, bu ne? Şimdi o zaman anlatıyorum, dinle. Arkadaşlar bu desteği seçenlerde bir kere kendi kafanızda yaptığınız mahkeme, aklınızdaki kişinin yaptığı mahkeme, beklenti içinde olduğunuz mahkeme ve bir türlü olmayan mahkeme. Bak, şimdi bıçak sırtı durumlar içerisindesiniz. Özellikle aklınızdaki kişinin sizi aramama sebebi.
Kendisi de şu anda bıçak sırtı durumlar içerisinde, iki ayrı dünyada. Bir tarafı bir dünya, bir tarafı başka bir dünya. Hani aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık. Ben de ne yapacağımı bilemiyorum. En iyisi ben tamam diyeyim, seni ne arayayım, ne sorayım. Çünkü sen beni o kadar zorladın, sen bana o kadar hırs yaptın, o kadar baskı yaptın ki artık ben yoruldum diyor. Bir de üstüne üstlük al buyur kötü enerji yani. Hani şu desteği nereye tutsam elimde kalan bir deste arkadaşlar. Mor kelebek destesini seçenler. Hani keşke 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 güzel bir şeyler söylesem. Ama o aklınızdaki kişi var ya, gerçekten çok sıkıntılı bir durumda. Hani bir kere sizle iletişimi bitmiş. Maddi ve manevi sıkıntıları var. Mahkemesi var. Hani kendi aklında ve kalbinde yaptığı mahkemeden geçtim. Devlet kapısında sıkıntılı işleri var. Belki iş hayatı berbat gidiyor, işte aile hayatı berbat gidiyor ve sağlık problemleri de veriyor. Yani sağlıkla da bağlantılı sıkıntıları var. Fiziksel ve psikolojik olarak şizofren yerlerde yani bir bitik bitik yani. Ben şimdi bu kartta düzgün düşmanlık var, bak kin, nefret, öfke var. Yani baya baya bu aklınızdaki kişi hani bir şeylere tamam demiş arkadaşlar. Üzgünüm. Yani tamam, hani bu destedekiler gerçekten bir de arkanızdan çok oyunlarda dönmüş sizin. Çok yani bir sürü oyun dönmüş. Bak anlama ve öğrenme kartı geldi arkadaşlar. Aklınızdaki kişi. Şimdi bak kötü enerjilere maruz kalmış. Yani arkanızdan çevrilen bazı oyunlara ya da bazı tuzaklara düşmüş. Düşmüş yani açık ve net. Ve size yapılan, ilişkinize yapılan, hatta sizi aramamasına dair ona karşı işte pardon size karşı kin, nefret, öfke ya da düşmanlık besleyen kişilerin kuyusuna düşmüş. Hani ne bileyim işte ailesi istememiştir, arkadaş çevresi istememiştir, eşi dostu istememiştir, istememiştir, neyse işte. Maalesef ki bunun içine düşmüş. Yani ben burada zaten şu kötü enerji kartla her zaman söylüyorum. Bakın bu konu hakkındaki düşüncemi biliyorsunuz. İnsan iradesine yapılan her türlü hareket çok kötü bir hareket arkadaşlar. Yani bunun vebali büyük. Hani şöyle de bir şey var. Bundan da zaten ne kadar tutarsın? Biraz onun karakteriyle de bağlantılı arkadaşlar. Yani o zaten bir şeylere biraz da demek ki gazla çalışan bir insan etrafında gazına da gelmiş yani. Hani yapacak bir şey yok burada.
Ne söyleyeyim ki, bilemedim ki. Ve bir de anlama ve öğrenme kartı çıktı. Yani sanki burada sizinle bağlantılı ona söylenilmiş bir şeyler ya da sizinle ilgili ya da ilişkinizle bağlantılı o tarafa gitmiş, yani o aklınızdaki kişiye baya baya bir şişirilmiş ve bu yüzden dolayı da sanki sizinle bağlantılı bir şeylere tamam demiş. Çünkü en son, bakın en son konuşmanızı, görüşmenizi hatırlayın. Ve burada o kadar net ikili ve beşli zaman veriliyor. Bak ikili ve beşli zaman önce en son yaptığınız iletişim çok ciddi sert bir iletişim olmuş. Aranızda bayağı bir öfkeli, gerilimli, stresli, zalimkar tavırlarla size geldiği konuşmalar, belki sözlü ya da fiziksel, Allah korusun tabii ki olmasın böyle bir şey de, şiddete kadar bile belki de gitmiş. Daha siz bunu yani ne arasın ki bu? Yani aramasın zaten, aramasın. Yani böyle insan hiç aramasın arkadaşlar. Sadece siz şu anda çok hırs yapmışsınız. Neden aramıyor? Neden aramıyor? Sebepler belli işte, bak ortada yani. Ortada. Ha şöyle de bir şey var. Bak hala sizinle aklında bir bağı da var. Merak da ediyor sizi. Bak alttan alttan bir merakı da var. Ama ve lakin dediğim gibi o dış etkenler, biraz da kendi zayıf iradesi, demek ki biraz karakteri de zayıf ki çok çabuk da etki altında kalan bir insan ki bu yüzden dolayı da sizden kendisini çekmiş olarak gösteriliyor bana arkadaşlar. Üzgünüm, yani aramama sebebi bu, hani sizle ilgili bir şeyleri artık hani aklında bağı var ama sanırsam ki biraz kalbinde, yüreğinde ya da düşüncelerinde bitirmiş gibi. Ha buna sıkıntı yapıyor mu? Evet, sıkıntı da yapıyor enteresan bir şekilde. Hani belki size haksızlık yaptığının da farkında ama işte dediğim gibi bir iki konuşmayla aa hiç de değil, o sana haksızlık değil, asıl haksızlığa sen uğradın dedilerse olay bitiyor. Hemen aa tamam öyle deyiveriyor. O da tabii aramamasındaki en büyük etkenlerden biri. Yani ay bana gene yazacaksınız şimdi yorumlarda, içim şişti, içim şişti. Ben ne yapayım, ben bakarken benim de içim şişiyor. Ben ne yapayım, benim hoşuma mı gidiyor kötü şeyler gördüğüm zaman? Ama bu deste sıkıntılıydı arkadaşlar. Başka da bir şey diyemiyorum. Evet, bugünlük de beni izlediğiniz için ve kanalıma yeni yeni gelip abone olanlar için, ay nasıl mutlu oluyorum anlatamam size. Evet, 30 bin de geçtik, çok şükür bin şükür. İnşallah daha nice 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 yeni abonelere, yeni gelen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki bizimlesiniz ve ilk günden beri beni hiç bırakmayan o kıymetli, o iki gözümün çiçeği abonelerim. Sizleri çok seviyorum. İyi ki benimlesiniz. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız.
Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.